Allah Teala yine Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: Huvellezî enzele aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkematun. Bizim o indirdiğimiz kitapta, Kur'an'da muhkem ayetler vardır. Yani açık ve nettir. Bu ayet okunduğu zaman herkes orada anlatılmak istenen manayı anlar. Mesela ehallallahu bey'a ve harramer riba. Alışveriş helaldir, faiz haramdır. Bunda anlaşılmayacak bir şey var mı? Yok. Bu nettir, açık ve net. Ama hünne ümmül kitabı ve ukhru muteşabihat. Bir de o kitapta, Kur'an'da müteşabih ayetler var. Onu herkes anlayamaz. Mesela ne diyoruz? Elif, la, mim değil mi? Elif Arapça bir kelime. Lam Arapça bir kelime. Mim Arapça bir kelime. E bu Kur'an, bu kitap Araplara, e, yani Arap topluma indi. Herkes anlıyor Arapçayı. Ve Efendimiz zamanında e, edebiyat zirvedeydi. Allah Teala her peygambere bulunduğu dönemde ne revaçtaysa o özelliği verir. Mesela İsa Aleyhisselam zamanında tıp zirvedeydi. İsa Aleyhisselam artık ölüleri diriltiyordu. Ha bu İsa Aleyhisselam kendisi değil. Allah Teala ona o mucizeyi verdi. Şimdi Efendimiz zamanında da ne revaçta? Edebiyat. Araplar öyle güzel konuşuyor ki yani bir adama ne bileyim hicvederken, kötü laf söylerken, şakalaşırken şiir şeklinde konuşabiliyor. Bu kabiliyet var. Allah Teala şimdi öyle bir kitap getirdi ki siz edebiyatta o kadar zirvedesiniz. Alın bakayım elif, la, mim. Verin mana. Hepsi apışıp kaldı. Ne dediler Efendimiz'e? İşte bu sihirbaz. Bu Mekke'nin dışında biriyle görüşüyor. Bu ayetleri, e, bu sözleri ondan alıyor. Öyle deyince Allah Teala onlara ne dedi? Madem öyle. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina. Siz eğer bu kulumuza indirdiğimiz Kur'an'dan bir şüpheniz varsa, bu Kur'an'a insan kelamı, uydurma, sihirbazın sözü, şüpheniz var değil mi? Fe'tü bi suretin min misli. O zaman hepiniz toplanın ve du'u şuhedâekum min dunillah. Allah'tan başka bütün ortaklarınızı toplayın. Kim bir araya gelirse gelsin. Bunun gibi bırak Kur'an'ı, bir tane sure benzerini getirin. Bak Efendimiz'den bu zamana kadar hala bu ayet duruyor. Bu Kur'an'ın bir suresinin benzeri getirilebildi mi?
Getiremedi. Hatta bir ara müşriklerden ismini unuttum. Biri şey yaptılar, biliyorsunuz Kariya suresi var. El kari'atu mel kari'a ve ma edrake mel kari'a. Kariya kıyamet hallerinden bahsediyor. Onlar da e, güya kendilerince benzerini uyduracak ya, şöyle bir şey uydurdular. El filu mel filu ve ma edrake mel filu hartumun tavilun. Yani el filu fil nedir mel fil. Ondan sonra kendileri bile buna güldüler. Yani dedi Kur'an ayetleriyle, yani Muhammed'in getirdiği ayetlerle bunlar hiç kıyaslanır mı? Kendileri de inanmadı. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizelerinden biri bu Kur'an'dır. Kıyamete kadar bütün müşriklere meydan okuyor. Hala cevap var mı? Yok.